Evet sayın Kağan Tekno takipçileri, ben Kaan Durgut. Bugün sizlerle iki bin yirmi model Peugeot beş bin sekiz bir beş Allure inceleyeceğiz. Eğer hala kanalıma abone olmasanız abone olmanızı, videomu beğenirseniz like atmayı unutmayınız diyerekten aracımızı incelemeye başlayalım. İnceleme konuğumuz olan modelimiz iki bin yirmi model ve ayrıca makyajsız kasa olduğunu söyleyelim ve ayrıca aracımızın Allure donanıma sahip olduğunu da belirtelim. Aracımızda bir beş dizel ünite bulunuyor. Şimdi gelin sizlerle aracımızın ön tarafından başlayalım. Ön tarafta gördüğünüz üzere Peugeot'un imza tasarım Peugeot bi led teknolojisi diye, full led teknolojisi diye buraya, buraya bu şekilde yazmışlar. Full led farlarını görüyoruz. Bu farların gerçekten gece aydınlatması ve dışarıdan görünüşü geceleri gerçekten çok güzel. Aşağı kısma sis farlarını konumlandırmışlar. Şöyle ön taraftan baktığımızda Peugeot'un o dönemlerde kullandığı agresif ön ızgarasını görüyoruz. Etrafı kromlarla çevrili ve hani şu tasarım halen günümüzde canlılığını koruyan bir tasarım. Ben gerçekten beğeniyorum. Zaten bu aracın tasarımcısı olan Gil Vidal ki şu anda Renault grubuna geçti. Yani gerçekten tasarım konusunda bir deha olduğunu söyleyebiliriz. Genç tasarımcılardan en çok sevdiğim, e, tasarımcılardan birisi olan Gil Vidal'dir kendisi. Gerçekten şık bir otomobil tasarladığını söyleyelim. Farlardan bu yana gelen burada gördüğünüz gibi bir krom detay var. Bu da gerçekten böyle bir burada farklı bir tasarım şey, aurası oluşturmuş. Jantlara doğru indiğimizde iki yüz beş elli beş R on dokuz gördüğünüz üzere on dokuz inçlik kocaman jantlarımız var. Gördüğünüz gibi gayet şık duruyor. Böyle buraları fırçalanmış metal. Böyle gerçekten işçiliği iyi olan bir jant olmuş. Bu şekilde yan tarafa doğru geldiğimizde bu aracımız yedi koltuklu olduğu için ve D segmentte yer aldığı için gördüğünüz üzere üç bin sekize göre hemen arkadan tak uzuyor birazcık da. Bu şekilde baktığınızda gerçekten boyutlarıyla oldukça büyük bir aile S U V'si olduğunu bize hissettiriyor. Yan tarafa geldiğimizde ise görmüş olduğunuz üzere doliklerimiz ve çamurluklarımız, e, normal siyah, piyano bilek kaplaması yok. Burada güzel bir gümüş detay yapılmış. Şu şekilde yukarı doğru çıktığımızda buraların piyano bilek kaplı ve ça-, cam çerçevelerinde krom olduğunu görüyoruz. Ayrıca üst tavan barının da gümüş olduğunu belirtelim. Yani şu şekilde baktığımızda gerçekten tasarımsal olarak bu araba hani bir beş altı yıl daha güncelliğini koruyacak gibi gözüküyor. Özellikle mesela son kasada bu Gil Vidal'in, e, Peugeot grubundan ayrılmasından sonra tasarımların ben Peugeot tarafında birazcık da kötüye gittiğini düşünen taraftayım. Hani onlardan mesela yeni beş bin sekizden çok daha şık. Hatta eski üç bin sekiz yeni üç bin sekizden daha şık olduğunu düşünenlerdenim. O yüzden gerçekten ben bu tasarım dilini beğeniyorum. Şu şekilde arkaya doğru geldiğimizde Peugeot'un aslanının pençelerini attığı böyle yaraları gibi olan burada led stoplarımızı görüyoruz. Şu şekilde köşelere yerleştirmiş. Ortada bir Peugeot yazısı ve Peugeot logosu. Solda beş bin sekiz ve ortasında sonsuzluk işareti var. Bu gerçekten güzel bir detay. Şu şekilde arkaya doğru baktığımızda aşağıda gümüş bir detayımız bulunuyor. Bu güzel olmuş gerçekten. Ama burada da gördüğünüz gibi iki tane sahte egzoz çıkışı koymak istemişler ama bunları da gümüşe falan boyamamışlar. Böyle bırakmışlar. Arka taraftaki park sensörlerimizi de görüyorsunuz. Şu şekilde elektronik elektrikli bagaj kapağımızı bir açalım bakalım, bagajımızı görelim.
Bagaj hacmimiz bu araçta gerçekten çok büyük. Özellikle yedinci koltukları kullanmadığınızda hani size tam ailenize yetecek, şu şekilde göstereyim. Geniş bir bagaj hacmi sunduğunu söyleyebilirim Peugeot beş bin sekizin. Arka tarafta yedinci koltuğu açanlar için gördüğünüz gibi bardaklık, e, saklama gözleri ve ayrıca on iki volt girişte bulunuyor. Bu da yedi koltuk kullanmayı düşünen aileler için bu aracı daha mantıklı hale getiriyor. Şimdi sizlere bir yedi koltuğu, yedinci koltuğu bir açayım, size bir göstereyim. yedinci koltuğa ulaşmak için öncelikle bagajda şu görmüş olduğunuz ipi çekiyoruz ve yedinci koltuğumuz ilk başta gözüküyor. Sonra buradaki kolu böyle sert bir şekilde çektiğinizde şlak diye yerine oturuyor ve yedinci koltuğumuz açık hale geliyor. yedinci koltuk açık halde ve arka koltuklar en geride olduğunda bu kadar daracık bir diz mesafeniz oluyor. Buraya en fazla altı yaşına kadar olan çocuklarınızı koyabilirsiniz. Bu koltukta herhangi bir izofix yok ama kemerlerimiz gördüğünüz gibi sunuluyor zaten, bu bir yasal zorunluluk. Yani burada da yolculuk yapılır mı? Yapılır. Şu şekilde göstereyim. Manzaranız bu şekilde olur. Hani uzun yolculuklar değil de kısa yolculuklarda yolcu taşımanıza yardımcı olabilir. Bunu katlamak istediğinizde ise bunu birazcık şöyle kaldırıp bunu şekilde bagaja doğru yatırıp şurada görmüş olduğunuz kırmızı kolu çektiğinizde gördüğünüz gibi hiç zahmetsizce kolay bir şekilde katlanıyor. Sonra geri bunları şu şekilde topladığımda, şu şekilde tam topladığımda gördüğünüz gibi bagaj alanımızı geri elde ediyoruz. Bu konuda gerçekten pratik bir katlama mekanizması yapmış Peugeot. Buradan tebrik etmek istiyorum. Bagaj kapağımızı örtmek istediğimizde burada bu arada reflektörümüz var. Bu kapağı açtığımızda içinden reflek-, reflektörünüz çıkıyor. Ola ki bir arıza durumunda ya da bir lastik patlamasında diğer yol kullanıcılarını uyarmanız için buraya reflektörü gizlemişler. Herhangi bir şekilde bagajda bir yer kaplamasın diye bu güzel olmuş. Ve ayrıca yedinci koltuğun altında, daha demin fark ettim. Yani bu koltuğun altında gördüğünüz gibi saklama alanları da var. Buraya da ufak tefek ıvır zıvır, ıvır zıvırlarınızı koyabilirsiniz. Tabii daha büyük şeyler koymayın. Koltuğun mekanizmasına zarar verebilirsiniz. Şu şekilde tekrardan elektrikli bagaj kapağımızı tuşa basalım. Dıt diyor, öylesine yapıyor. Ve gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde zahmetsizce bagaj kapağımız kapanıyor. Bagajımızı inceledik. Şu şekilde yan profilini tekrardan göstereyim. Gerçekten tasarım boyutlarıyla ve yani içinde sunulan yaşam alanlarıyla beş bin sekiz gerçekten D S U V segmentinde gayet güzel bir oyuncu. Şu şekilde ön tarafa geçelim. Bu aracımızda bir beş, e, dizel motorumuz bulunuyor. yüz otuz beygirlik. Şimdi kaputu kaldıralım. Bir de motorumuzun yerleşimine bakalım. Ha bu arada kaputlarda görmüş olduğunuz üzere güzel çizgi oyunları var. Bunları da söylemeden geçmeyelim. Çünkü bu arabanın en önemli olaylarından birisi de tasarım. Evet, kaputumuzu kaldırdık ve karşımızda bir nokta beş litre yüz otuz beygir üç yüz newton metre tork sunan Peugeot'un dizel ünitesiyle karşımızda duruyor. Bu bütün Peugeot'un dizel motorlarında ya da şimdiye kadar incelediğim yani bütün P S A grubu araçlarda motor kapağı yok. Sadece üstüne bir keçe yapıyorlar. Mesela bu ilgicime gidiyor benim her seferinde. Akümüzün yerleşimi burada. Silecek suyumuzu şu üst köşeye koymuşlar. Ufak kabı var. Bu kaptan aşağı doğru normal deposuna gidiyor. Şu şekilde motorun yerleşimi derli toplu, bu hoşuma gitti ve motor birazcık da çukurda. Çünkü platformun gereği bir tık daha çukurda yer alan bir motoru var. Bu ne oluyor? Arabanızın ağırlık dengesini daha aşağıda tutarak size daha iyi bir yol tutuşu sunuyor. O konuda güzel olmuş. Ama gelelim burayı kapatmadan bir tane eleştireceğim nokta var. Bu araç sonuçta bir D segmenti S U V değil mi? Hani belli bir meblağların üstünde olduğunu biliyoruz. Ya Şu çubuk olmamış. Yani şu çubuğu, yani şurada bir beş on dolarlık bir amortisör koysaydı Peugeot, hani bak şu arabaya neler koymuş. Full led farları koymuş, elektrikli bagajı koymuş, içeri geçeceğiz elektrikli koltuğu koymuş. Ama yani şurada beş on dolarlık böyle amortisörden çalması benim çok da hoşuma gitmedi. Ama burada büyük bir yalıtım var. Bu gerçekten güzel. Dizel motoru sesini absorbe etme konusunda Peugeot burada yalıtımda güzel çalışmış. Şimdi kaputumuzu kapatalım ve iCockpit'i incelemeye başlayalım. Yani içeriği. Şimdi gelelim beş bin sekizin iç mekanını incelemeye. Öncelikle anahtarını göstereyim. Anahtarı tanıdık bir P S A anahtarı. Bu anahtarı biliyorsunuz ki değiştirmiyorlar ama hafif ve hani böyle ağırlık dengesi gayet güzel olan bir anahtar. Üzerine kilitleme, açma ve bagaj açma tuşları bulunuyor. Şuradaki tuşu sağa doğru kaydırdığınızda da, e, yedek anahtarınız ortaya çıkıyor. Ola ki bunun pili biterse kapıyı manuel bir şekilde açmanız için. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliklerimiz bulunuyor. Elimizi kapıya attığımızda kapılarımız otomatik bir şekilde açılıyor. Kapı hissiyatları gördüğünüz gibi gerçekten güzel, yalıtımları güzel yapılmış. Gerçekten cuk diye oturuyor kapı. Bu hoşuma gitti. Şu şekilde kapının üstüne baktığımızda kapı döşemelerinde şu üstlerde orta yumuşaklık bir malzeme kullanılmış. Kesinlikle sert değil ama dokusu güzel. Burada kocaman bir kumaş parça kullanılmış. Aşağı doğru indiğimizde de bizi daha kaliteli deri malzemeler karşılıyor. Kapı kollarımız gümüş ama buralarda kullanılan malzemeler birdenbire serte dönüyor. Tabii ki de aşağısı da birazcık daha sert oluyor. Hani D segment için sanki şuralar bir tık daha yumuşak olabilir diyorum. Çünkü yani ço-, çoğu C segmentinde bile daha üst yumuşaklar görüyoruz burada. Keşke bir tık daha burada sert malzemeyi azaltsaydı diyorum Peugeot. Ama yani görünüş olarak şurada kullanılan gümüş detaylı olarak, dikişler olarak gerçekten hatları düzgün ve güzel bir kapı içeriği olduğunu söyleyebilirim. Cam düğmelerimiz burada. Yıllardır Peugeot'un kullandığı tarz. Aynı ayarlarımız burada. Sol sağ da buradan ayarlıyoruz kendisinde. Kapı içi gözlerimiz oldukça geniş ve hoparlörü böyle birazcık da içeri koymuşlar. Bu da güzel olmuş. Böyle araba yıkarken ya da ayağınızın çamuru falan filan hoparlörün içine gitmez. Bu güzel olmuş. Bunu beğendim. Burada Peugeot gerçekten güzel bir detay atlamış. Atlamış diyorum. Detayı kullanmış. Şimdi, şimdi şu şekilde koltukları göstereyim. Aracın sahibi birazcık koltuğu şeyle kullanıyor ama bunu içeri geçtiğimde ben ayarlarını değiştireceğim. Gördüğünüz gibi memori özelliği, yani hafıza özelliği olan koltuklarımız var. Ve ayrıca gördüğünüz gibi dizlerimize de baldırlarımıza da destek yapabilen manuel çalışan bir baldır desteğimiz de bulunuyor. Koltukları gerçekten tasarım olarak ve konfor olarak gerçekten güzel. Zaten biliyorsunuz ki Fransız otomobillerinin genel algısı konfordur. Citroen grubunda bu Pe-, Peugeot'a da sıçradı P S A'dan sonra. Kesinlikle konfordur. O konuda gerçekten bu beş bin sekizi güzel çalışmış şekilde konfor, e, konfor diyorum. Koltukların detayları gerçekten şık duruyor. Şekilde binmeden önce oturacağım yeri göstereyim. iCockpit'in küçük direksiyonunu görüyoruz. Şimdi gelin sizlerle aracımızın içine geçelim. Koltuğumu geri aldım ve bu şekilde Peugeot iCockpit'in ortasına oturdum. Bu Peugeot iCockpit ilk çıktığında gerçekten kimisi tarafından ha geleceğin otomobili gibi böyle çok sevildi.
Kimi tarafından da ki çoğu kullanıcı tarafından da sevilmedi. Mesela ben de ilk başlarda çok sevmiyordum. Ne bileyim ben böyle ortası olmayan direksiyonlardan nefret ediyorum mesela ama burada mesafe, mesela mesafeyi kısa tutmuşlar ve direksiyon kare oluşu ne bileyim elde turlama yaparken gerçekten size konfor sağlıyor. Direksiyonda kullanılan malzemeler ve e, malzemenin etliliği de gayet güzel. Şu şekilde sol taraftan üstten aşağıya doğru inelim ve aracımızın özelliklerini saymaya başlayalım. Havalandırmamız burada ve etrafı gümüş kaplı, gerçekten çok güzel. Aşağı doğru indiğimizde iki kere basarak bagajı elektronik bir şekilde açabiliyoruz. Buradan da çocuk kilidine müdahale edebiliyoruz. Burada da ufak bir göz konulmuş. Buraya gözlük bezinizi vesaire koyabilirsiniz. Ama çok ufak yani par- parmağımın yarısı gidiyor. Şu kadar bir yer gidiyor. Bunu burada göz önünde bulundurun. Burada otomatik far kumandalarımız var ve etrafı gümüş kaplı. Bu gerçekten şık olmuş ama bu kolu yıllardır Peugeot değiştirmiyor. Hatta güncel Rifter'larında falan filan da halen aynı kolu kullanıyor diye biliyorum. Peugeot keşke bu kolu artık daha modernize bir kolla değiştirse diyorum. Yıllardır değiştirmiyor. Herhalde ellerinde çok fazla var bu koldan. Aynı kolun devamı yanda silecek kol olarak var. Sileceklerimiz bu pakette otomatik bir şekilde geliyor. Hız sabitleme kolumuz normalde direksiyonlarda burada falan olur ama Peugeot'da yine bir e, Fransız klasiği olarak aşağıda görmüş olduğunuz gibi e, hız limitleme, hız sabitlememizi buradaki kol üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Buna erişim kolay. Gördüğünüz gibi benim elinizin altında ama tabii ilk başta hangi tuş nereye gidiyor bunları bir öğrenmeniz lazım bu otomobili satın aldığınızda. Bu konuda e, bilgimizi verelim. Şu şekilde yukarı doğru geçtiğimizde bizi burada iCockpit'in e, hız kadranı karşılıyor. Hız kadranımızın üstü yumuşak malzemelerle kaplı. Burası bu şekilde hafif mat bir yüzeyi var ve çerçevesi de gümüş kaplı. Sol taraftan parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Sağ taraftan da odometreyi ve gördüğünüz gibi yağ bakım saatini sıfırlayabiliyoruz. Burası sert plastik ama buraya farklı bir malzeme yapmamaları güzel olmuş. Çünkü burada yansıma yaptığında ekrana yansıma yapabilir. Bu ekranın çözünürlüğü oldukça iyi. Az sonra zaten araçta marş yaptığımda bu ekranların hepsini inceleyeceğiz. Şu anda birazcık daha şöyle ortalığı bir anlatmaya çalışıyorum. Buralarda yine yumuşak malzemeler devam ediyor. Ve bu malzemelerin dokusu da gördüğünüz gibi bu şekilde. Beğenirsiniz beğenmezsiniz bilemem ama bence çok da kötü değil. Gerçekten güzel duruyor. O dönemki Peugeot'ların hepsi bu malzemeyi kullanıyordu. Ekran gördüğünüz gibi ortada bir yekpare şekilde. Çerçeveleri çok kalın değil ve ayrıca gümüş kullanılmış. Hani gerçekten size doğru dönük olması da aracı mesela şu anda tam benim gözümün hizasından bakıyorsunuz. Kamerayı şu anda yüzüme yaklaştırdım. Şu şekilde sürdüğünüzü hayal edin. Tam ekranın size doğru dönük olması hem kumanda kontrollerini kolaylaştırıyor hem de daha güzel bir tasarım ortaya çıkarıyor. Altında iki tane havalandırmamız ve burada da Peugeot'un piyano tuşları, buradan piyano şeklinde işte müziği, e, müzik ayarlarını buradan ekranın kumanda edebiliyoruz. Klima ayarları. Klima ayarlarının hepsi dijital bir şekilde gerçekleşiyor bu Peugeot'da. Buraya bastığımızda navigasyonumuz devreye giriyor. Buraya bastığımızda araç ayarlarımız devreye giriyor. Telefon bağlantımız ve ayrıca araçtaki multimedyanın uygulamalarını buradan kontrol edebiliyoruz. Burada da dörtlü flaşörümüzün tuşu var ve bunu ayrıca kırmızı şekilde belirtmişler. Sesine bakalım.
Tam bir Peugeot sesi bu arada. Şu şekilde aşağıda start stop tuşu var. Burada olacaktı. Direkt buradan başlatırım diye düşünüyordum. Ama sizlerle bir marş yapalım. Klasik P S A. Uzun basılı tutmamız gerekiyor ve dizel motorumuz bir beş dizel ünitemiz anında çalışıyor. Şu şekilde camları kapatalım. Ekranımız gördüğünüz gibi uyanması birazcık süre alıyor ama gördüğünüz gibi çalıştıktan sonra herhangi bir donması kasması yok. Şu şekilde bir klimamızı açalım. Şu şekilde mesela bir iki üçüncü kademede çalıştırıyorum. A C'mize basıyorum. Şu anda klimamız, bakalım A C'ye bastık. Heh, üstte beyaz oldu mu mavi oldu mu klimamız çalışıyor. Şu anda klima performansımızı da deneyelim. Ayar ve yüzüme doğru veriyor. Şu şekilde kadrana gelelim. Bu kadranın ayarlarını direksiyon üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Direksiyon üzerindeki bu tuşlarımız ise sesli komut. Buradan kadranın menülerini değiştirme, değiştirme, buradan ses açma, kapama, multimedyanın sesini ayarlayabiliyoruz. Buradan da e, kanal listesini ve ayrıca source, yani işte Bluetooth'tan mı çalsın, radyodan mı çalsın, ne bileyim CarPlay'den mi çalsın, buradan bunu ayarlıyoruz. Buradan da menüler arası ve radyo kanalları arası geçişlerini yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya bastığımda radyo ayarları deyip önceden ayarladığımız kanalları değiştiriyor. Buraya bastığımda da e, kayıtlı telefon numarası çaldığında, telefon araması geldiğinde yanıt verebiliyorsunuz. Pedal shiftlerimizin de olduğunu söylemeden geçmeyelim. E A T altı şanzımanımızı buradan kumanda edebiliyoruz ekstra olarak. Şu şekilde şuradaki tuşu çevirdiğimde kadranımızda görmüş, görmüş olduğunuz gibi menüler değişecek. Bir çeviriyorum, kadranlar diyor. Kadranlar dediğimizde gördüğünüz gibi dijital kadranlarımız ortaya çıkıyor ve güzel bir animasyonla ortaya çıkıyor. Hani çıktığı yılları hayal edersek gerçekten bu navigasyonun, bu kadrandaki bu fonksiyonlar gerçekten güzel durumda. Solda hız göstergemiz, sağda da devir göstergemiz var ama o devir göstergemiz şu şekilde göstereyim, tersten dönüyor. Bu mesela ilginç bir durum olmuş. Fransızlar biliyorsunuz bu tarz ilginçlikleri seviyor. Bir daha tuşu aşağıya çeviriyorum. Özel diyor. Özel dediğimizde de bize çeşitli bilgileri verdiği farklı bir kadran teması. İşte sağ tarafta odometre var. Onu buradan değiştiriyoruz. Solda da yine motor devri var. Motor devri de şu şekilde görmüş olduğunuz gibi eski Citroen modellerine bir atıf gibi düşünün. Orada böyle yatay bir şekilde devir saati dönüyor. Bir daha çevirdiğimde asgari diyor. Asgari de en az bilgileri göstererek sizin dikkatinizi daha az dağıtıyor. Gördüğünüz gibi sadece hız var ve aşağıda da hız sabitlemeyi kullanırsanız hız sabitlemenin tuşu var. Başka da bir şey yok. Bu ekranların çözünürlüğü ve parlaklığı gayet güzel. Ortadaki ekranımızda aynı şekilde aynı kadranları kullanıyor. Videoda kısa bir ara vermek zorunda kaldım çünkü İstanbul'u etkileyen bir deprem etkisine kaldık. Hatta videoda fark ettiyseniz araç sallanmaya başlamıştı. Hepimize geçmiş olsun. Biliyorsunuz ki ülkemiz bir deprem bölgesi. Özellikle İstanbul ve Marmara fayı gerçekten aktif halde. Binalarımızı kontrol edelim, deprem e, tatbikatlarımızı yapalım ve ailemizi bu konuda bilinçlendirelim diyorum. Videoda da böyle bir şeyin yaşamak birazcık kötü oldu tabii ama bir yandan da deprem gerçeğini ülkemizin kesinlikle hatırlaması gerekiyor. Aracımızın multimedya ekranına geldiğimizde klima ayarlarını buradan gerçekleştiriyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz butona bastığınızda klima ayarlarını açabiliyorsunuz. Buradaki butona bastığınızda müziğe geçiyorsunuz. Buradan bastığınızda araç ayarlarınızı, stop and start, park yardımı, Lastik hava basınçları ve E S P on off'u buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Buraya bastığınızda bağladığınız telefon ve Android Auto ve Apple CarPlay'i kullanabiliyorsunuz. Buradan da aracın diğer e, multimedya özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Burada resim, resim yönetimi var. Büyük ihtimal sadece U S B'den resimlerinizi yükleyebiliyorsunuz. Belki gizli özellikle videoları da çalışıyordur bu ekranda. Çünkü ekran güzel ve burada video izlemek de özellikle arkadaki yolcular için keyifli olacağını düşünüyorum. Koltuk ısıtmamız var bu donanım paketinde. Koltuk ısıtmamız üç kademe şekilde ön iki koltukta bulunuyor. Ön camımız, arka camımız, hava çevrimimiz ve kapı kilitlerimiz burada bulunuyor. Ve ayrıca benim en sevdiğim özellik olan gördüğünüz gibi sesi buradan ayarlayabiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir şey. Biz sizinle bir sesini deneyelim arabanın. Sesini bakın, multimedya sistemi nasıl çalışıyor? Bunu da incelemeden geçmeyelim. Sizinle özellikle radyo kalitesini deneyelim. Hoparlörleri bas vurma ağırlıklı. Tiz sesi daha az ama ses olarak da güzel. Bu konuda beğendim aracın multimedya sistemini. Aşağı doğru indiğimizde bir adet U S B girişimiz. Ona bir adaptör takılmış, Type-C'ye dönüştürülmüş ama normalde bildiğiniz, e, U S B A var ve içinde de ambiyans aydınlatması olduğunu söyleyelim. Bu tarafta on iki volt girişimiz. Bu şekilde aşağı doğru indiğimizde de kablosuz şarjımız burada bulunuyor. E A T altı şanzımanımızın vites kolu burada ve bu vites kolunun geçişleri çok garip, gördüğünüz gibi eski Toyota'nın M M T şanzımanları gibi böyle tıkı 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 geçirmeniz gerekiyor. Şu şekilde R'ye alayım aracı tekrardan ve geri görüş kamerasına göstereyim. Geri görüş kamerası üç yüz altmış değil. Siz şu şekilde mesela geri gideyim, el freni indirsin bakalım araç. Bakın kamera geçtiği yeri kaydı altına alıyor ve bu şekilde size üç yüz altmış bir görüntü sunmayı vaat ediyor. Kılavuz çizgilerimiz yok. Direksiyonu döndürdüğümüzde herhangi bir kılavuz çizgimiz yok. Bu arada gördüğünüz gibi direksiyonu kullanması ve döndürmesi bu araçta çok pratik. Zaten bunun gibi büyük bir arabada da böyle pratik direksiyonların olmasını seviyorum. Geri bu şekilde aldığımızda araba otomatik bir şekilde ayağımızı frenden çektiğimizde el freni çekmiyor. Geri P'yi sizin otomatik bir şekilde el freni çekmeniz gerekiyor. Start stop butonumuz burada ve çok güzel bir yerde. Vites şemamız var. Şuradan şöyle yukarı doğru giden bir gümüş detayımız var. Gördüğünüz gibi göğüs bu taraf ayrı bir alan. Yolcu tarafı ayrı bir alan, sürücü tarafı ayrı bir alan şekilde tasarlandığı için de bu da güzel bir detay. İki adet bardaklığımız var. Burada da sert plastikler kullanılıyor. Kol dayaması çok kaliteli bir şekilde açılıyor ve üstü deri. Burada farklı bir arayüz kullanılmış ama bunun altında da görmüş olduğunuz gibi gözümüz var ve ayrıca iç aydınlatmalı. Şu şekilde gerçekten derin de bir gözü var. Bakalım bu araçta soğutma var mı? Şu şekilde elime atıyorum. Soğutma deliği arıyorum. Herhangi bir şekilde kol dayamanın içinde soğutma yok. Keşke soğutma da olsaydı diyorum. Bu gerçekten yakışırdı. İçi ışıklı ve geniş olan bir gözle bunu gerçekten beklerim. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Kalite gerçekten burada kullanılan malzemenin kalitesi çok güzel. Şu şekilde bu tarafı gösterip bir de torpidosuna bakalım. Torpidomuz bu şekilde derin açılıyor ama herhangi bir amortisörü yok. Burada da bir kalite düşüklüğü sezdim. Keşke burada Peugeot bir tık daha kaliteli yapsaydı ama gördüğünüz gibi içi kadife kaplı ve aydınlatması da bulunuyor. Bunların hepsi güzel detaylar ama gördüğünüz gibi bir tık küçük.
Şu şekilde tekrardan gösterelim iç mekanı. Cam tavanımızın perdesi var. Şuradan bastığımızda perdesi açılıyor görmüş olduğunuz üzere. Sonuna kadar açılıyor, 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 açılıyor ve arka tarafı da gördüğünüz gibi oldukça güzel aydınlatıyor. Şu şekilde geniş açıyı alayım sizler için. Arka tarafın geniş iç mekanında ferahlık katıyor. Şuna bastığımızda da önce yarım tilt yapıyor. Sonra da cam tavanımızı sonuna kadar açabiliyoruz. Bakalım nereye kadar açılıyor. Gerçekten tam açılıyormuş. Bu gerçekten benim hoşuma gitti. Hemen geri kapatalım. Bu şekilde sizi özgürlüğe kavuşturuyor. Gökyüzüne dokunabiliyorsunuz. Bu şekilde tam kapandı. Perdemizi de kapattığımızda bu tarafta aydınlatmalarımız olduğunu söyleyelim. Makyajlı ışık, e, makyajlı aydınlatmalarımız tabii ki de bulunuyor. Makyaj aydınlatmalarımızda ışık var. Makyaj aynamızda ışık var daha doğrusu. Konuşamadım biraz. Burada da kartlığımız bulunuyor. Aynı şekilde yolcu tarafında da devam ediyor. Kartlığımız bulunuyor. Burada da görmüş olduğunuz üzere ışıklı makyaj aynalarımız bulunuyor. Karartmalı dikiz aynası da bu aracın donanımında sunuluyor. Evet, şimdi aracımızın arka yaşam hacmini incelemeye başlayalım. bir nokta beş dizel ünitemizi kapatalım. Klimamız bu arada gerçekten güzel soğutuyor. Bu sıcak İstanbul gününde de, sıcak ve hararetli geçen İstanbul gününde de bizi serinlettiği için teşekkür ederiz Peugeot'un kliması. Evet, şimdi aracımızın arka yaşam hacmini incelemeye başlayalım. Evet, şimdi Peugeot beş bin sekizin arka yaşam hacmini incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi arka kapılarımız ağır. Bir tık çocuklar açarken zorlanabilir. Burada makam perdelerimiz bulunuyor ve makam perdemiz gerçekten çok büyük. Buralar sert plastik, keşke yumuşak plastik kullansaydım diyorum Peugeot artık çünkü D segmentindeyiz. Buralar kumaş. Burada tweeterlarımız var. Kapı kolumuz yine gümüş. Burada boydan boya güzel bir deri detayımız var ve saklama eşiği de, saklama gözleri de oldukça büyük. Arka koltuklarımız üç parça şeklinde ayrı ayrılar ve bunların sırtlığını ayarlayıp katlayabiliyoruz. Da ayrıca şuradaki kola bastığımızda gördüğünüz gibi koltuğumuz ileri doğru katlanıyor. Bu kafaları da içeri soktuğunuzda düz bir alan oluyor ve ayrıca bu koltukları söküp götürebiliyorsunuz. Bunların hepsi güzel detaylar. Şu şekilde binmeden önce göstereceğim, bineceğim yeri göstereyim. Koltukların kumaşını göstereyim. Bu şekilde aracımızın içine geçelim. Aracın arka koltuklarına oturduğumda ilk hissettiğim şey kesinlikle arka koltukların ön koltukların daha yüksek olduğu. Yani böyle yüksekte oturma pozisyonu insanı birazcık böyle S U V'de olduğunu gerçekten sonuna kadar hissettiren bir detay. Ya bu arada şu koltukların şıklığına bakar mısınız? Yani gerçekten Peugeot burada, Gil Vidal daha doğrusu tasarımcı olan Gil Vidal gerçekten çok güzel tasarımlar yaptığını söyleyebilirim. Bu tarafa baktığımızda önümüzde bir adet ayrıca masamız da bulunuyor. Burada yemeğimizi, tabletimizi ya da çocuklarımız eğlenceli olarak kullanabilir. Tabii bu malzemelerin, e, kalitesi de kötü değil. Kesinlikle güzel ve ayrıca şurası magnetli, gördüğünüz gibi tık diye oturuyor. Bunda ileriki yıllarda trim sesinin olmasını engelleyecek. Buralar hep sert plastik. Bunların sert plastik olmasını seviyorum o tarz aile otomobillerinde. Sert plastik olduğu için burada mesela çocuk koltuğu koyduğunuzda çocuğunuzun ayağı çarptığında bunların böyle kirlenme olasılığı ya da yırtılma olasılığı olmuyor. Kumaşta bunlar oluyor ama bu araçta böyle şeyler yok. Burayı siliyorsunuz ya da buraya bir kaplama yapıyorsunuz. Olay çözülüyor. Burada bir adet filemiz bulunuyor. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Koltukların diz mesafesi gördüğünüz gibi oldukça geniş. Tavan mesafesi olarak da aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Tavan mesafesi olarak şu kadar mesafemiz var. Çünkü sunroof'un şuradaki çıkıntısı denk geliyor kafama. Keşke bu denk gelmeseydi diyorum. Ve ayrıca sunroof'tan dolayı Arka ışıklarının da bagaj tarafında olduğunu söyleyeceğim. Bu da mesela gece binerken arabanın bu bölgesine hafif karanlık yapıyor olabilir. Arka tarafa geldiğimizde havalandırmalar bulunuyor ve bunların fan derecesini ayrıca ayarlayabiliyoruz. Ayrıca on iki volt çakmaklık girişimiz de bulunuyor. Bunların hepsi güzel detaylar. Arkada hem şarjsız kalmıyorsunuz hem de sıcaklamıyorsunuz. Orta, orta koltuğun orada herhangi bir kol dayama yok. Çünkü orta koltuğumuz biliyorsunuz ki katlanabilir açıda. Şuradaki mesela kolu çekerim. Koltuğun arkasında herhangi bir bardaklık var mı? Gördüğünüz gibi onun arkasında herhangi bir bardaklık yok. Şuradaki mekanizma sayesinde koltuğu biliyorsunuz ki taşı, koltuğu biliyorsunuz ki taşıyabiliyorsunuz bu araçta. Bu şekilde tekrardan bu koltuğu yerine alalım. Buradaki kullanılan mekanizmalar falan hiç sert değil. Gerçekten çok güzel yapılmış. Hani küçük yaştaki insanlar bile bu koltukları katlayıp kullanabilir. Bu benim hoşuma gitti. Bu şekilde arka taraftan ön tarafı göstereyim ve aracımızın artık dışına geçip videomuzun kapanışını yapalım. Evet, Kağan Tekno olarak bugün sizlerle Peugeot beş bin sekiz Allure paketinin incelemesini yaptık. Eğer hala kanalıma abone olmamışsanız abone olmanızı, videomu like atmayı unutmayınız diyerekten videomu burada sonlandırıyorum. Kağan Tekno'da herkese iyi günler.